Nereye geldik?
Ülker Shop'a. Hadi gelin bakalım.
Evet. Hadi girelim bakalım. Ne yapacağız içeride?
Anne. Çikolata bakacağız. Aa, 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 ama buna değil galiba.
Başka?
Bir daha alacağım.
Hadi bakalım.
Hayır.
Alacaksın mı onu? Hadi al bakalım, tamam. Bak Beren'e bak. Beren bir bakabilir miyim sana? <laughs> Selen sana bir bakayım. Her tarafta çikolata mı var? Hadi başlayın bakalım. Babanın yanına gidin. Hadi. Bak bak bak. Ne alıyoruz?
Altı tane sınırlı zaten.
Kaç taneyle sınırlı? Neden?
Bilmiyorum.
Neden altı adete sınırlı? Neyse biz biz sonra alırız.
Şimdi.
Ya şey biz kendimiz sonra yaparız onu al.
Üç tane alıyorum.
Tamam al. Ne aldık?
Buraya koyabilirsiniz.
Ne aldık oku bakayım.
Ülker çikolata.
Bu burada burada.
Bye.
Ha, gel bakalım gel. Selen
Yeter mi üç tane?
Koyun, koyun, koyun.
Hüsna. Koyun koyun nereye koyalım?
Buraya, buraya.
<laughs> Yeter herhalde üç tane, ne bileyim.
Yetmezse buraya koyabilirsiniz.
Bir dolar var, bir dolardan alalım.
Annem aromaları var.
<laughs> Tamam hadi bakın bakalım.
Bunlardan var.
Oo yandık.
Bir tane var.
Tamam.
Bir tane limonlu.
Oo şunları.
Çilekli limonlu.
Selen sen neli aldın? Selen.
Hayatımda hiç limonlu yemedim. Ben de şey yapacağım.
E neden şey saat? Bak şurada da bitterli var.
Al bir tane daha alalım. Dört tane.
Tamam al dört tane oldu.
Ben de güzel.
Dört. Sen... <laughs>
Bir de bundan mı?
O neli?
Bilmiyorum.
O karamelli, ben karamel sevmiyorum. Ama siz seviyorsanız alın. Hadi dolaşalım.
İkisini biz yeriz.
Öbür.
Baba karamel neden mi?
Ne bileyim ya.
Hadi şimdi öbür çikolata alanlarına bakalım.
Dur şundan da almamız lazım.
Ne o? Dur. Bir dakika. Allah gelin biz kendimiz. Gel. Selen gel. Biz şimdi kendimiz Dubai çikolatası yapacağız. Bundan mı alalım?
Kaçtı bu?
Tamam bundan mı yapalım? Beyaz çikolata alacağız mı?
Alalım mı?
Şş, Beren, Dubai çikolatasının yapımını da çekelim mi?
Duyun bir.
Kim yapacak?
Kaç tane var bunun içinde ya?
<laughs> Tamam. Selen Hüsna sen de yapacak mı Dubai çikolatası?
Evet, bu benim buraya.
Tamam. Alalım malzemeleri. De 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 dans ediyor. Dans dans dans.
Tamam bir tane de beyaz alıyoruz.
Bir tane de beyaz al. Renkli koyarız. Tamam öyle yap. Tamam o yeter.
Beş tane mi alalım yoksa şey mi alalım?
Bilmem fark etmez. Ne gördün? Ne gördün? Söyle.
Bir tane ablana bir tane sana.
Bir tane daha şurada.
Hangisinden?
Onlardan alma, onlardan biz yemiyoruz.
Yeşil olan.
Fındıklı.
Galiba yani. Yok.
Yok.
Hadi iki tane fındıklı al. Al.
Oo.
Yeter ama o kadar.
Oo Selen ya.
Tamam al.
Selen. Biraz fazla mı aldık Selen?
Yeter.
Ha.
Biraz çıkması var buradan.
Hadi şimdi. Ha bir de öbür taraflara gidelim. Gelin öbür reyonlara bakıyoruz.
Evet, daha buradan bu kadar şey çıktıysa.
Yürüyün. Bakar mısın daha neler alacağız acaba? Hadi bakalım. Reklam değil.
Hadi başka şeylere de bakalım. Bisküvilere de bakacak mısınız? Selen bana bir bak. Nereye gidiyor? O senden büyük ama o araba, biliyorsun değil mi?
Buradan bir şey alacağım.
Ne alacağız orada? Allah çocuklar.
Hayır Seray.
Ya ama Selen.
Buradan ben seviyorum.
Seviyor musun ondan? Hmm.
Bilmiyor.
O ne? <laughs> O ne? Selen onun adı ne? Ama biz ondan yemiyoruz. Sen bence karıştırdın. Biz ondan nasıl yiyor?
İyi hadi bir tane al.
Hadi bir tane. Tamam, her şeyden alma ama.
Tamam hadi gidiyoruz. Tamam gidiyoruz.
Eyvah.
Yok yok ondan alma alma alma.
Eyvah. Alma.
Ondan var evde.
Yok evet evde var.
Bir tane şundan alalım.
Oo yandık biz. Ne alacağız ya? Biz krem mi? O kimin için?
Benim için senin için.
Ha.
Ben de
Nescafe var.
Selen hangisini yiyeceğiz biz ya?
Atma öyle kız.
Uhu, yandık biz ha. Hadi yürü bakalım.
kaç çikolata
İttir bakalım. Yavaş, yavaş. Etrafı, etrafı normal bırakın. Hop, şimdi nereye? Halleyler var. Halley istiyor muydun kız? Beren, halley istiyor muydun?
Onu sen seviyor musun?
Yiyorum.
Yok, dur. Halley bak yukarıda. İstiyor muydun?
Ama onlar küçük büyük haleyim mi?
Şurada işte büyük halley. Yukarıda da büyük var.
Var evde ama var. Var.
Var mı? Halley varmış. Gelin bakalım. İttir bakalım bir Selen. Tamam dur, yavaşça bırak dur.
Yeşil paket diye biri patlıyor.
Ben aldım ben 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 aldım.
Baban aldı. İttir bakalım.
Ben artık bir
<laughs>
Bakma ama kırılıyor öyle.
Ha, tamam.
kaldım.
Kaldınız. Tamam olsun, hadi gelin. Bak. Yürü.
Dur durun durun.
Ya biz her yerde durursak yandık. Selen Hüsna kaç paraya çıkacağız burada?
İki tane alayım mı?
Ne alacaksın?
İki tane çubuk.
İki tane çubuk kraker. Evde çubuk kraker yok mu?
Ben kendi sevdiğimden. Yok.
Ha, yemediğimden.
Bir, bir tane var sadece.
O zaman bir tane iki tane al yeter, daha alma.
Sen bir tane.
Kaç tane var elinde?
Üç tane.
Üç tane, bence de üç tane aldın. Yavaşça bırak, kırılmasınlar. Yavaşça bırak. Eğilemiyor ki yavaşça bıraksın. Bir tane ama.
Acılar.
Onu çok iyi tüketmiyoruz ya, tamam mı?
Bunlardan
Tamam. Bilmem.
Ben acı mı?
Selen ne buldun? Godiva buldu. Ya ama dur Selen dur. Dur Selen dur. Tamam.
Alacak mıyız?
Alalım mı?
Arayayım ben. Sen de arayayım.
<laughs> Hadi bakalım.
Peki yok.
Selen ne oldu? Yoruldun mu? Ha, niye oraya oturdun? Beren. Aha Beren'e bak. Ner Beren.
Ama hep aynı dondurma koyuyor.
E çünkü artık kış geldi ya anneciğim. Bazı sadece... E çünkü dondurma işte satmıyorlar ya artık. O yüzden. Hadi gel.
Anne, babamlar gidiyor.
Ne? Hadi koş. Koş. Koş babanlara koş. Bakalım biz buradan kaç paraya çıkacağız. Hadi bakalım. Ne gördünüz?
Neler var? Ha, bunlar cake popslar.
Anne benim girişte. Anne benim girişte sevdiğim bir tane çikolata vardı.
Girdiğimiz yerde mi? E, oraya dönmen lazım. Şurada. Sen git oradan bak. Gel bakalım. Aa Selen. Selen uyuma. Se- <laughs> Selen uyuma. Uyuma Selen, tamam mı? Bak daha eve gideceğiz. Çikolata yiyeceğiz, tamam mı? Uyuma. Çünkü yemeğimizi yedik, artık biraz çikolata hakkımız var değil mi? Yemeğimizi de güzel yedik. Ne yedik? Ne çorbası içtik söyle.
Ben, ben söyleyeceğim.
Söyle. Tamam, ne çorbası içtiğini söyle.
Bilmiyorum.
Nasıl? Söyledim ya ismini. Ne? <laughs> Babası. <laughs> Amcamı. <laughs> Ne? He, kelle paça mı içti? Çok faydalı değil mi?
Ben ben söyleyeceğim.
Tamam. <laughs> Gel bir seninle bakalım orada neyi gördüğünü. Hadi gel. Hadi gel. Evet, Beren Esma. Coco Star'ların yanına geldi. Hindistan cevizi. Hindistan cevizi şeyleri seviyorsun.
Selen'e de alayım mı?
Al tabii ki. üç dört tane al bence.
Dört tane bence yeter.
Yeter. İki sana iki kardeşine değil mi? Baban zaten sevmiyor. Ben seviyorum ama çok önemli değil.
Yok yok yersin.
<laughs> Tamam. Hadi gel şimdi babanların yanına gidelim, olur mu? Oradan devam ederiz. Dur.
Yorum.
Nereye devam ediyorsun?
Ee, babamların yanına.
Hadi yürü, tam böyle gideceğiz. Hızlanalım.
Bizim aldığımız değil. Ya okulda arkadaşlarımın verdiği değil bu.
Ha tamam gel.
Bir tane alayım mı?
Ya.
Ne? Tamam.
Gel. Çilek aromalı gel. Tofitolar var burada da.
Ne gibi?
Allah, biri koştura koştura geliyor. Dur kız, çarpacaksın.
Evet.
Çarp, <laughs> çarpacaksın, tamam tamam.
Tafika nerede?
Ney nerede?
Tafika mi?
O ne aşkım?
Bunda.
Yok, onu o faydalı bir şey değil.
Selam bak ne aldım?
Gerçi hiçbiri değil ama en azından biraz şekerden uzak duralım.
Selam. Selam bak sana ne aldım?
Ara sıra çikolata bak. Hindistan cevizi çikolata aldı sana.
Hadi gidelim.
Dur.
Allah!
Sevdin mi sen burayı?
Sakız. Hayır Selen ya.
Sakız mı? Ama evde sakızımız çok var.
Ay, sakız diye bir şey mi var?
Ama <laughs> bir şey olmaz diyor ya. Limonlu sakız mı varmış? Limonlu alın.
Hayır hayır kapısı.
İyi, iyi hadi Karp. Sen de limonluyu al.
Anne, anne, anne. Var. Anne.
Portakalla kivi o sanki. Efendim kızım.
Bunu da alayım mı? Ben de onu almayalım da bu ikisi.
Karpuzu çok çiğnedik Selen.
Bunlardan çiğnemedik.
Tamam hadi koy. Tamam o ikisini de koy.
Anne, anne, anne.
Ne var?
Paramızı deyince
Hı.
Dur.
Evde yiyeceğiz.
Dişi şimdi sakız yiyeceğim.
Ha, sakız çiğnersin paramı.
Anne.
Tamam, paramızı ödeyince sakız çiğnersin.
Geri koyayım.
Yok yok, alalım onu, alalım. Tamam. Hadi şimdi bu tarafa. Geri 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 babanın yanına. Hadi. Devam.
Ben şu kivili.
Aa yok, babam bu tarafa geliyormuş. Gel gel gel. Geri döndür.
Ben o kivili portakallıyı çok merak.
Onu mu merak ettin? Tamam. Çiğnersin şimdi. Ama arabada uyumak yok, tamam mı cimcime? Evde işimiz var. Hadi gidiyoruz ödemeye.
Çap çap.
Dur bu tarafa baban geliyor ödemeye. Bay bay.
Abartmaya gerek yok.
Bence de yeter. Neler aldık? Oo! Allah! Babana bak. Bayağı şey doldurmuş.
Artık bizim evdeki bizim evdeki çekmeceler taşacak.
Baklavalı baklavalı çokonat aldı biliyor musun?
Ha, sakız alacak mıydınız?
Nerede?
Aldılar zaten bir sürü. Sakızı görünce dururlar mı?
Oha.
Hadi bay bay yap.
Baklava koku.
Hmm, görüş.
Hadi yeter.
Görüşürüz.
Evet. İşin içinde çikolata olunca nasıl da çalışıyorsunuz ha? Hızlıca ödensin diye. Niye öyle acaba? Ya cimcimeler.
Boyum yetmiyor.
Ne? Boyun mu yetmiyor?
Bunlardan da mı aldınız ya?
Bak. <laughs> Şunlara bak. Neyse biz bunları ödeyelim. Sonra da yiyelim. Bak çikolatalara bak, gel. Gel.
Anne.
Bay bay.
Arkadaşlar az önce Ülker Shop'tan bir sürü çikolata almıştık. Şimdi Dubai aralarından Dubai çikolatasını deneyeceğiz. Bakalım dedikleri kadar var mı?
Bakalım gerçekten güzel mi dedikleri kadar.
Ben de varım.
Sen de varsın.
Aa, ablama eşlik etmek için.
Evet, ablana eşlik edeceğim. Bakalım hakikaten güzel mi? Isırın öyle anneciğim. O kadar çok konusu geçti ki merak ettik, deneyelim.
Açayım. Deneyeyim mi? Deneyeyim. İlk önce ben bir yiyeyim mi?
Hadi ısırın bakalım.
Deneme.
<laughs> Dişleri olmayan Beren, bişimi Selen. Nasıl? Selen beğendi. Beren'deki tepkiye bakıyoruz. Anlamadı, bir daha ye.
Ya.
Gerçekten mi? Aslında Beren Esma böyle çikolataları sevmez. Ama bir daha dene bir bakayım. Güzel miymiş? Tamam, harika. Afiyet olsun. Görüşürüz.